Dua bahçede oynarken bir çiçek tarlasının yanında parlayan bir ışık görür. Işığın içinde altın yeleli ve gökkuşağı kuyruğuyla bir unicorn belirir. Unicorn kendini tanıtır. Merhaba, benim adım Luna. Doğanın sırlarını keşfetmek ister misin diye sorar. Dua heyecanla Luna'nın sırtına biner. Unicorn'un sırtında gökyüzünde süzülerek bir ormana ulaşırlar. Luna ormanın sırlarını öğrenmek için dikkatlice dinle ve gör der. Ormanda büyük bir meşe ağacıyla karşılaşırlar. Ağaç yapraklarım oksijen üretir. İnsanlar ve hayvanlar nefes alır der. Dua bunu duyunca çok etkilenir ve teşekkür eder. Bir karınca yuvasına yaklaşırlar. Karıncalar hep birlikte çalışırız. Asla pes etmeyiz der. Dua karıncaların bu işbirliğini çok beğenir. Luna Dua'yı bir çiçek bahçesine götürür. Çiçekler arıların nektar topladığını ve bu sayede bitkilerin çoğaldığını anlatır. Dua çiçeklere dokunarak onların yumuşaklığını hisseder. Bir göletin kenarında kurbağalarla tanışırlar. Kurbağalar su yaşamın kaynağıdır der. Dua gölette yansıyan gökkuşağını fark eder. Bir grup kuşun neşeli cıvıltılarıyla dolu bir ağacın yanına gelirler. Kuşlar şarkılarımız doğanın sesi ve birbirimize haberleşme yolumuzdur der. Dua kuşların melodik cıvıltılarına eşlik etmeye çalışır. Luna da onu keyifle izler. Luna Dua'yı gizemli bir mağaraya götürür. Burada yarasalarla tanışırlar. Bir yarasa kanatlarını çırparak konuşur. Gece yaşamla dolu bir dünyadır. Biz yönümüzü seslerimizin yankısıyla buluruz. Bir tepeye çıktıklarında rüzgarla karşılaşırlar. Rüzgar ben bulutları taşır. Yağmuru getiririm der. Dua kollarını açıp rüzgarı hisseder. Luna Dua'ya gökyüzüne uçup bir gökkuşağı üzerinde yürümeyi öğretir. Gökkuşağı ben doğanın mutluluk hediyesiyim der. Dua ve Luna doğanın ne kadar mucizevi olduğunu öğrenmiştir. Luna doğaya her zaman saygı göster. Onun sırlarını koru der. Luna Dua'yı eve geri götürür. Dua ailesine tüm öğrendiklerini anlatır ve bahçelerine bir ağaç dikmeye karar verir. Akşam olduğunda unicorn oyuncaklarını kucaklayarak yatağına uzanır. Luna ile geçirdiği anları hatırlarken gözleri ağırlaşır. Luna bana doğanın ne kadar büyülü olduğunu öğretti diye fısıldar. Pencereden esen hafif rüzgar ve ağaçların yaprak ışırtısı eşliğinde Dua huzurla uykuya dalar. Rüyasında yeniden Luna ile buluşur ve bu kez doğanın daha derin sırlarını keşfetmek için birlikte yeni bir maceraya atılırlar. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. İsme özel masal yazdırmak için web sitemizden talepte bulunabilirsiniz.